Ha, pamişim benim.
Ay, çok tatlı bir kedi.
Benim canımın içi. Oh benim karamelem benim. Oh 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 oh. Bak abisi bak. Bak benim tatlıma bakın bakın bak. Bak abilerse bak. Bak karamelaya bakın.
Çok güzelsin sen.
Oh oh. Oh.
Çok tatlı bir kedi.
Dünya tatlısı bunun kardeşinin adı ne biliyor musunuz?
Maşallah.
Bisküvi.
Bisküvi.
Bisküvi evet. Bisküvi bal.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Güzel gözleri var.
Bu da bisküvi sülalesinden. <laughs>
Maşallah.
Dünya tatlısı ve çok uslu. <laughs> Bunun adı karamela.
Karamela.
Evet. Oh. Şöyle bir bak abilersi baksın. Abisi bir göster benim güzelime.
Şaşkın şaşkın bakıyor.
Hmm, hmm. Hmm, oh sıcacıkmış. <laughs> Oh gıdışı da biraz kaşıyım şöyle bir. Oh oh oh.
Zaten çok severler onlar kaşınmayı.
Maşallah.
Oh. Oh.
<laughs> Maşallah.
Oh. <laughs> Hadi bakalım. Uslu oturacaksan otur. Tamam.
Çok uslu görünüyor.
Tamam anlaştık. Sen sakince dinle, ben sohbet edeceğim, konuşacağım. Tamam mı? Anlaştık.
İnşallah.
Nasıl dinliyor?
Tamam. Hadi bakalım. Hangi konuyu anlatayım, ne anlatmamı istersin? Sen dinliyor musun beni?
Dinliyor. <laughs> Keyfi çok yerinde.
Sen şu uyku işini... Bana bak bana. <laughs> Nasıl? <laughs> Mayıştın sen.
Çok sevimli maşallah.
<laughs>